Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirir ve size bağlanmasını sağlar. Bu görmüş olduğunuz kağıdın üzerinde isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Bu kağıdı doldurun ve daha sonra telefonda ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize yapıyoruz bu işlemi. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere huzur işlemini anlatacağım. Huzur işlemi, huzurunuzu bozan ya da sizi olumsuz hale düşüren şeyleri ortadan kaldıran bir işlemdir. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterir ve tamamıyla sizi düzeltir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem dediğim gibi 20-25 gün içinde tamamen sizi toparlayacaktır. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında burada yazdığı gibi bana oradan hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Elimizden gelen her şekilde sizlere orada yardımcı oluyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum sizleri.